Herkese merhaba arkadaşlar. Videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte rank tahmin etme videosuyla karşınızdayız. Yanımda Can, Uğur ve Kayra var. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk.
Hızlı bir şekilde ranklarını söyleyelim. Uğur, Yücelik, İmmo arasında takılan biri ama şu anda ana rankı İmmo. Can, Diamond, Kayra ise bronz 3. Her ranktan kişiler var. Ve hızlı bir şekilde ilk videomuza geçelim. Onlar da izleyecek. En son videoya yorumlarımızı atacağız. Hızlı bir şekilde videomuzu başlatıyorum. Buyurun.
Başlayalım.
Güzel bir geç geldi.
Sheesh. TP. Reyna.
No one on safe. You're good.
Plenty for long.
Abi ben 10 FPS izliyorum.
Ben de.
Ama
Yani fotoğraf karesi gibi.
aynen, bizde de öyle.
Aynen, tam benimki de.
Bizde de öyle 720p. Kalite öyle.
Wait, let me 4K, let me 4K.
<laughs> Buradan yorumlayamam.
Where is he spawn?
<laughs>
Diğer söyleyeyim mi?
Şu an abi o ne biliyor musun?
Ben buldum.
Hani böyle Google, ne diye, galeride dolaşırsın ya böyle sağ yaparsın fotoğrafları. Aynı öyle. Şey yapmış, SS almışım da sağa doğru gidiyor gibi.
Tamam.
Aynen valla. Ya şimdi şöyle hızlı bir şekilde ben gördüklerim videoda söyleyeyim.
Ha,
176 FPS'lerde yani 150 FPS üzerinde oynuyor.
Smurf.
Değerlendirmelerime göre yani ne bileyim ya. Siz ilk başta siz söyleyin de ona göre ben karar vereyim. Chat bu arada siz de yapabilirsiniz yorumunuzu.
İlk kim söylesin?
Evet. Uğur senden alalım ilk başta.
Abi bence adam Smurf. Bir kere zaten hem kill'den vesaire.
Evet tam da kill ekranına durdurmuşum.
Perspektifim.
28 vurmuş. <laughs> Evet.
Onun dışında abi görüntü resim güzeldi böyle. Tam HS attı mı dondu geldi.
Evet.
<laughs> Bilmiyorum bence skinlere bakıyorum abi.
Başka? Senin rank tahminin ya skill'ler yani ne bileyim.
Yücelik.
Yücelik diyorsun.
Ama şimdi Elo'yu tahmin edeyim dersen Elo herhalde şu an Plat Diamond ama kendisi yücelik olmuş o yüzden Diamond diyeyim, ortası diyeyim.
Ya o Diamond diyorsun okey. Can senin alalım yorumunu.
Hı hı.
Sen ne düşünüyorsun?
Ben dördüne de HS attığı için Diamond diyorum.
Diamond diyorsun. Kayra senin de çok önemli fikrin, düşüncen.
Yücelik abi ya.
Yücelik. Oğlum bence çok yükseltiyorsunuz valla beklentiyi.
Yücelik yücelik. Aynen.
Bana göre yücelik bile değil yani açıkçası ama. Bana göre yani biraz ya ya bence plat diyorum ben.
Abi yağmacı karambit kafadan plat üstü.
Siz diamond diyorsunuz, yücelik dediniz. İki diamond'ımız, bir yüceliğimiz var.
Diamond.
Hı hı, iki Diamond.
Chat'te yücelik diyor.
O zaman Diamond.
Diamond diyorsunuz. Okey. Ben şeye bastım. Ney? Rankı ne bunun? Doğru rank.
Radiant mı?
E?
Hadi.
<laughs>
Ne?
Ay hiç baksana adamlar bak diğerleri abi yüzdelikler gördüğümüz şey başkalarının tahminleri abi genel %24 da Diamond seçmiş zaten.
Oğlum, adam
Bak beni seçen de var bak bu arada ya bak.
Yani oynanış olarak Plat'a.
Yücelik, Diamond ve Plat arası zaten.
Plat Diamond ağırlıklı. Ama Radiant yani asla tahmin edemez.
Aynen.
Elo boost atıyor Radiant Elo ya.
Yavuz kardeşim.
<laughs> Neyse hızlı bir şekilde ikinci videoya geçelim. Bu arada bunun kalitesi biraz daha iyi bu arada.
Hı hı.
Çok daha iyi. 1080'e çektim hızlı bir şekilde. Omen'la oynuyor. Hadi bakalım bir ilk önce videomuzu izleyelim. Yetenekleri görürsünüz.
Burayı salsana bana. Buraya
<laughs>
<laughs>
Evet abi.
Evet.
Adam
Bayağı iyi şu an.
aşağı
Değil mi?
Şöyle biraz sesini kısayım.
Bunda da bir radiant çıkar kesin.
Yok ya. Dur bakalım. Ama kalite anlamında gayet iyi şu anda. Diğer video nazaran. Demek ki kalite kötü olunca radiant oluyormuş.
<laughs> Vallahi ya.
<laughs> Çözünürlük değişiyor. Çok bekliyorlar. Çok aşırı beklediler.
Hmm. Aa iyi, güzel vurdu hepsini.
Bela geldi.
Güzel vurdu.
Oo böyle attı.
Kendisi güzel oynadı da. Abi rakip ne öyle ya?
Allah.
Yani
Kijoy helal olsun.
Killjoy zaten beni kopardı ya. <laughs> Adam yukarıya ulti attı, sağa sola koşuşturuyor.
Kijoy Radiant olabilir.
Türk abi bunlar, isimlere bak.
Abi Crosshair'ı da güzel. Cined'in cross'u.
Crosshair güzel bence. Uğur şimdi hem başla bakalım senin fikrin nedir? Düşüncen nedir?
Abi FPS'i iyi. Donma bir şey olduğunu düşünmüyorum. Bir en başa alabilir misin abi?
Kalite hızlı bir şekilde alalım.
En başa video.
Ha, kompa bakacaksın.
Yani şey, hayır, kompları göreceğim iki tarafta.
Komp. Aynen kompta şöyle Omen, Sage, Breach gibi.
Yani ne seçmişler ona bakacaktım. Heh. Tek entry. Diğer tarafta da aynı.
Bu arada senin kurduğun komplara da çok yakın.
Hmm.
Yayınlarda oynadığımız komplara da çok yakın Uğur.
Evet evet evet.
Yani biraz bir şeyler çağrıştırdı bana.
Ya özellikle rakibin. Abi ya her ne desem de o Killjoy rakip beni bitirdi ya. Yani <laughs> şimdi düşüne bak, güzel oynadılar.
Ne diyorsun düşüncenleri?
Side'e temiz girdiler. Okey. Kontak oynadılar. Beraber oynadılar. Main'e zaten 2-3 kişi gitti. Bridge Sars bekletti muhtemelen orada. Ama sanırım ben buna bir yücelik diyeceğim ya.
Tamam.
Diamond ya da Diamond düşüreyim. Abi o Killjoy o olay olmasaydı cidden çok rahat yukarı çıkaracaktım da.
Diamond. Diamond diyorsun.
<laughs> Kopar Diamond abi. Gene Diamond'dan yana kullanacağım şansımı.
Hadi bakalım. Can, buyur sende sıra. Diamond canımız.
Şimdi bu adamın ilk başlattığı smoke çok doğruydu.
Düşünceler çok önemli. Tamam.
O Killjoy zaten yücelik olmasını bitirdi adamın.
Evet.
Kulaklığı yok sanırım Killjoy'un. Ondan dolayı bence plat bu adam.
Plat diyorsun. Kayra sendeyiz.
Benim eski elim.
Bence de plat.
Plat diyorsunuz. Arkadaşlar bence oyunun başlangıcında attığı ultiye nazaran ne bileyim hızlı bir oyun gerçekleştirmeye çalıştırmış ama genellikle rotate'de kullanılır bu ulti. O yüzden dolayı rankını çok yükseltmek istemiyorum. Bana göre düşük bir rankta.
Yani gold veya gümüş arasında diyorum. Sizler ne diyordunuz? Tekrar alabilir miyim bir?
Ben abi Diamond düşünüyorum.
Diamond.
Plat diyorum.
Plat diyorsun.
Ya beraber oynadığı oyuna ya nazaran söylüyorum. Çok güzel kontak oynadılar beraber.
Peki şey ne diyor? Kayra ne diyordun sen de? Sen de mi plat diyordun?
Plat abi.
Plat. Ben vallahi Diamond'a bastım.
Plat abi.
Gold'a bastım.
Diamond.
<laughs> Diamond çıktı.
Diamond.
Bu arada doğru bilen kendini bir belli etsin.
Ben.
Kendini belli etsin.
Ben bildim abi, değil mi?
Oyunun prosu.
Ne diyeyim abi? <laughs> Alkış.
<laughs>
<laughs> Kendini.
Alkışlıyorum.
Helal olsun.
Eyvallah abi, eyvallah. Ama o dediğim gibi abi o ikinciye çok kafam karıştı.
Ama yani ne bileyim.
Yani biraz daha düşecektim.
Ben şeye göre düştüm yani.
Yok abi, normal.
Oyuna göre düştüm.
Bizim maçlara yakın bir şeydi.
Ya, aklıma yani Diamond'da gelmişti benim aslında ama şeyden kaynaklı geldi.
Sadece daha iyi iletişim vesaire var gibi.
Komplardan kaynaklı. Senin bize kurdurduğun komptan kaynaklı öyle Diamond'a gitmişti aklım ama sonradan vazgeçtim. Çünkü çok botçu oynandı abi. Rakibe göre değerlendirme. Adama göre değerlendirmedim yani.
Evet abi.
Neyse sıradaki videoya geçelim hızlı bir şekilde.
Ben biraz kendi takım arkadaşlarına göre bir de baktım.
Hadi bakalım.
Dağılımı vesaire.
Dur sesini açmadık pardon. Biraz az. Kalite max bu arada bu. Nice shot.
É metal lá. Vai guardar o
Eski bir video olması lazım bu. Eski bir iz herhalde bildiğim kadarıyla.
Spectre aí. Ela tava aí mesmo na caixa.
Eski birisi. Sağ tarafta şey var mı? Bir görmedim.
B site'den girişinden kaynaklı.
Spectre ali atrás.
Oy.
Oh.
Güzel Şerif oynuyor.
Güzel vurdu.
İyi Şerif oynuyor. Şöyle devam ettirelim.
Ama abi o ilk kile bir daha gelebilir misin?
Valorant.
Orada biraz dondu.
Dur dur. Devamı var.
Burayı göremedim.
Devamı var.
Hı, devam var mı? Bitmedi mi? Ha bu şey yapmış. Evet, bu arada abi dediğin gibi bu çok eski bir iz.
Eski. Çok eski bir iz evet.
Yani evet. Bu ilk kili bir daha görmek istiyorum abi.
Tekrar şöyle.
Hı hı.
Hadi bakalım. Hadi bakayım.
Hı.
Tekrar izletmiş olalım.
Tamam.
Yani hani ufaktan bir bakın şöyle.
Vai guardar o
Hmm.
Adam çünkü çok şey koymuş yani klip olarak koymuş. Vuruşlarını sadece koymuş.
Hı hı. Ya şey kes kes. Evet.
Bir oyunu koymamış yani bir eli koymamış.
Ela tava aí mesmo na caixa.
Neyse. Şimdi hızlı bir şekilde Uğur tahminini alayım.
Tamam. Abi elo düşük. Çok belli. Başa bir gelsene, sadece oraya söyleyeceğim.
Geldim hemen.
Abi şimdi takımcı oynuyorsun. İlerliyorsun sayda ve Sage'in önden Spike da koşuyor. <laughs> Şerif var elinde. Yani o diğer taraftan Sova yani Jet double oynuyor.
Evet.
İki taraftan mid'e çıkıyor. 4 mid yapıyorlar. Sen main'de tek başına side'e giriyorsun Spike'la.
É metal lá. Vai guardar.
Ondan sonra A main'i almışsın, açılıyorsun. Ya tamam belki açılınabilir ama konumlara baktığın zaman gene komik yani Jet'in konumu Sova'nınki. Sage'le olan bağlantısı çok zayıf.
Aí mesmo na caixa.
Yani FPS'te 70-80'lerde. Yani iyi, aynen.
Sabitlemiş 70 70 75 Hz mi? <laughs> Öyle.
FPS de çok yok.
Ali atrás.
Ortalama bence de 75 arası oynuyor da.
Ne diyorsun?
Tahminim abi herhalde bir gümüş diyebilirim.
Uğur'un tahmini gümüş. Evet. Şimdi Can sendeyiz. Senin yorumların çok kıymetli. Buyur dinliyoruz.
Şimdi bu çok eski video. Bu Arcade Şerif onunsa eğer mantık olarak beta zamandan da o kalmış olabilir. Rankı yüksek de olabilir. Uğur'un aksine.
Ha, yüksek diyorsun.
Çok eski.
Ha, düşüncen
Yani ondan dolayı ben Diamond diyorum ona.
Diamond diyorsun. <laughs> Çok yüksek. <laughs> Kayra sende.
<laughs> Evet.
Yani şöyle söyleyeyim Can, sen böyle mi oynuyorsun kanka?
Ben Diamond'a yeni çıktım. Ben daha Diamond öyle bilmiyorum.
Diamond'dan Diamond dayanışması var şu anda.
Evet.
Kayra'dan ne gelecek yorum merak ediyorum.
<laughs>
Kayra sendeyiz.
Gold abi.
Gold diyorsun.
Abi, kesin ve net.
Net. Net gold dedi.
<laughs>
Bir çıkartalım
Çok kesin. Kısa
Net gol.
görsün.
kesildi. <laughs> Bu arada
Ya abi bir şey söyleyeyim mi? Bu adam Diamond üstü çıksın. Ne diyeyim yani, bir
Evet.
evet.
Bana direkt
şey demiyorum neyse.
Evet. Video için bir hemen <laughs> kayıtlardayız.
Yok abi.
Hemen.
Abi 10 şınav çekeyim şurada.
evet, evet, evet.
<laughs> Tamam.
Evet.
Gold diyen var.
İmkan
Gümüş diyen var. Diamond diyen var. Bence yani
ben bronz falan çıkacak da ben gümüş diye düşünüyorum.
gümüş gold arası da olabilir de. Bilmiyorum, bronza düşürmek de istemiyorum. Bir farklılık olsun diye bronz demek istiyorum ama hadi bakalım. Doğru tahmini inşallah ben yapmışımdır. Gold bu arada. Kayra bildi bildiğim kadarıyla.
Gold.
<laughs> Kayra tek attı.
Kayra tek attı.
Hiç yorum yapmadı. Direkt dedi gold abi. <laughs> Kesin net.
Adam dedi net abi gold.
<laughs> Hiç yorumları dinlemedik.
Abi biliyor ya.
Eyvallah. Şimdi evet, şimdi ikinci sitemize geçelim. Devam edelim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz hızlı bir şekilde. Bu arada videoyu buraya kadar izlediyseniz like atmayı ve yorum atmayı mutlaka ama mutlaka unutmayın. Videolarımızı canlı yayın sırasında da çekebiliyoruz veya özelden de çekebiliyoruz. Discord'umuza mutlaka katılın. Evet, hızlı bir şekilde sıradaki videoya geçiş yapacağız ve yorumcularımıza ve oyuncularımızın düşüncelerini alacağız. Kaliteli bir şekilde videoyu açtım. Biraz sesini kısalım şöyle. Sunset yeni bir harita.
Спайк на ми. Остался один враг.
<laughs> Bu vuruş bana. Bitteki fight'a düşünceleriniz neler? Daha devamı da varmış bu arada.
Hiçbir şey görmüyorum.
Görünmüyor mu? Çok kötü bu arada videonun kalitesi.
Abi biraz biraz evet görüntü kalitesi
Evet.
Ha, ya da ben şeyden izleyeyim ya.
zayıf.
Chatten izleyeyim. Chatten daha güzelmiş.
Yani şöyle biraz daha alabilirim. Bir tak daha geri. Bence kandırmalı. Yani kandırılabilir. De şöyle bir tekrar açtım videoyu.
Спайк на ми.
İlk ikili çok iyi bu arada.
Остался один враг.
Tamam.
Düşüncelerimiz bu. İzlediniz mi? İzleyebildiniz daha doğrusu değil mi? Sıkıntı yok.
Evet.
Uğur, Kayra, sıkıntı var mı?
Hı hı. İzledim abi, izledim izledim buradayım. Yok abi, sıkıntı yok.
Sıkıntı yok değil mi? Ha.
Ben sadece şey soracağım.
Tamam o zaman. Evet.
FPS aralığı kaç şu an bunun? Göremiyorum çok.
Vallahi şöyle bir geri alayım. Yine. 184, 185, 200 değişiyor. 160'a kadar düşüyor bazen.
Niye ortalama? Tamam.
Öyle söyleyeyim. Evet Can. Şey Can diyorum Uğur. Yorumun senin nedir? Hızlı bir şekilde alalım.
Abi şöyle düşünüyorum. Görüntü ayarları çok yüksek arkadaşın. Sanki hikaye oyunu oynuyor gibi. Yani gene çok yüksek bir elo olduğunu düşünmüyorum. Ortalama elo olabilir.
Evet.
Yani rakibin mide çıkışı çok ayrı dağınık oynayışlar. Bir platı andırıyor gibi diyeyim. Ben bir plat geldi bana, orta bir şey söyleyeyim. Ya o kadar düşük değil.
Tamam.
Ya en azından main'den işte E falan atıyorlar.
Çok da yüksek değil diyorsun.
Yani o kadar da yüksek olduğunu düşünmüyorum. En azından adama düşün bakarak.
He.
Plat.
Ben mid'deki fight'ta yorumun nedir peki? Mid'deki fight'ta en son öldürdü.
Abi, abi onu bir daha gösterebilir misin?
Şurada. Şöyle. Gördün mü?
Hı, görünüyor.
Tekrar. Şu an tekrar alıyorum bak.
Abi o olabilir abi ya. O eğime bir şey diyemeyebilirim.
Şu iki vuruştan sonra üçüncü vuruş beni biraz <laughs> düşüncelere daldırdı yani şaşırttı biraz.
Bazen öyle
Ama
abi o olabilir ya. O bazen oluyor. Ona bir şey diyemeyebilirim.
tamam. Ne diyorsun? Son tahminini alayım.
Son kararım abi plat.
Plat.
Platin.
Tamamdır. Can buyur sendeyiz.
Hı hı.
Ben şeye Cross'un hızından dolayı plat diyorum. Çünkü benimki de böyle.
Hmm. Ama sen plat oyuncusu değilsin.
Plat oyuncusudur bu benim.
Diamond oyuncususun. Ama tabii buralardan geçtiğin için iyi biliyorsun.
Ben Diamond'a yeni çıktım.
<laughs> Tamamdır. Kayra?
Adam hala plattan çıkamamış abi.
Abi kafası plat.
Kafada bitirememiş.
<laughs> Kayra senin yorumun nedir?
Tabii ben ezberledim bunu.
Bence yine gold diyor. Yine gold.
Yine gol tek atıyor. Hiç Kayra'da hiç yorum yok. Direkt tek abi.
Yok.
<laughs> Yok abi.
<laughs> Tebrik ediyorum. Ama bence işte plat gold arası bir şey de. Çok da yükseğe çıkmak istemiyorum.
Hayır şey diyor. Uğur anlatsın duy.
Ama ben yine farklılık olsun. Doğru bileceğimi düşündüğüm için gümüş diyorum abi. Tıklıyorum.
O
Yok.
Bence gümüş. Tıklıyorum hadi bakalım.
abi.
Hadi bakalım. Plat. Platlara tebrik ediyorum bu arada.
Platin.
Biliyorum ben.
Ama gold tercihi de daha fazla gelmiş.
Çünkü Plateli ben yazdım.
Çok fazla gold da.
Evet gold ya abi olabilir. Plat gold arada o kadar fark etmiyor. Ya yakın yer.
Ama çok belliydi yani plat oldu.
Hı hı.
Ya ya işte
Benimki de aynı.
<laughs> Adam kendinden çıkarım yaptı.
<laughs> şaşırtıcılı olsun diye şey yaptım da. Dur bakalım hızlı. Aa, bunun kalitesi güzel.
Yo iyi.
İzleyebilirsiniz bence. FPS'i de 130'da başladı bu arada.
Ben çiçekliğiniz var.
Last player standing.
More.
Spike down A.
Hadi bakayım.
Hı.
Healer down.
Klavye sesleri de geliyor.
Night night.
Oo.
One more tower and Burma's last seen raps.
Güzel. Cross'u güzel koyuyor.
One enemy remaining.
FPS.
Ooh, good job.
Evet.
Oo güzel.
Yeterli mi? Bir daha izletmemi ister misiniz?
Tamam tamam.
İyi iyi. Bir daha, bir daha mı olur? Bir daha olur. Bir daha olur.
Tamam, şöyle bir daha hızlı bir şekilde izleteyim.
Ben buldum.
Last player standing.
Bence bu biraz... Neyse, videoyu da izleyelim.
Spike down A.
Şaşırtmacalı da olabilir ya.
One more tower and Brim was last seen ramps.
One enemy remaining.
Ooh.
Evet. Böyle bitirmiş olalım. Skor 7-0.
Hmm.
Hı.
FPS aralığı 130, 140, 150, 160. Hemen sizlere hızlı bir şekilde infoları vereyim. Başka da bir infom yok. Buyurun.
Aa, Can yazıyor.
Abi bu sefer tam tersi başlayalım mı? Bir Kayra'dan başlayalım ya.
Hadi bakalım Kayra, senden dinleyelim bu sefer. Hadi bir farklılık yapalım gerçekten.
Evet.
Hep Uğur'a göre belki de tahmin edebiliyordunuz. Şimdi de Kayra'ya göre tahmin çıkaralım. Sendeyiz Kayra.
Yücelik olabilir ya.
Yücelik. Var mı düşüncelerin?
Aynen.
Neden yücelik düşüyorsun?
Yüksek öyle.
Yüksek elo dedi.
Ya Diamond diyecektim de o 3. HS'de yücelik oldu direkt.
Ha, tamam, yücelik dedi. Buyur Can, sendeyiz.
Şimdi bu yücelik olması imkansız. Bu Plat Gold Elo arası bir şey. Kendi elom olduğu için biliyorum. Eğer yücelik falan olsa o seyircileri KS'yi vurduydu orada.
Vallahi
Sonradan HS'ye vurmaya başladığı için ben Plat diyorum yine.
Plat. Okey. Tamam, Plat.
Hmm.
Sendeyiz Uğur'cum. Oynat Uğur'cu. Seni dinliyoruz. Düşünceler neler?
Ya abi ben şeyi merak ediyorum. Bu adamların hiç taba falan bak bastı mı bu? Yani kompunu gördük mü?
Yo, hiç kamu
Ya tek şeyi merak ediyorum. Tek Smoke Viper mı oynuyorlar?
Cypher'lar olduğunu görebiliyoruz. Ve Cypher'ın öldüğünü görüyoruz. Başka bir şey.
Sadece o kadar infomuz var değil mi? Ya rakibin okey.
Aynen, başka info.
Yani şöyle düşünüyorum. Sadece tek Smoke Viper'sa düşük elo. Ben öyle düşünüyorum. Çünkü yeterli değil. Çift Smoke oynarsın Split'te de.
Vallahi.
Ya bu Cypher anlaşılan lurk atıyor herhalde. Çok geride kalmış çünkü. Bir de o şey yapabilir misin abi? Biraz hafif geriden başlatıp.
Şöyle göstereyim hemen. Haritaya bakıyorsunuz.
Hı hı.
Last player
Bu arada JT'de düşürmüş, zorlanmış ama bayağı da sonra Brimstone trade'ine çıkmış.
Aynen.
Ne diyorsunuz?
standing.
More.
Spike.
Abi sanırım gold derim ya. Spike bayağı geride.
Gold diyor.
Cypher da arkadan gelmiş. 4 de atamamış herhalde. Site'da çok hızlı düşmüşler. Yani ki etrafta da smoke yok. Ya yeni düşmüşler herhalde. Anlaşılan tek Viper smoke'sa o kadar yüksek de değildir. O kadar da düşük değil adamın oynayışına göre. Ya bir gold derim ben.
Gold diyorsun. Okey.
Hı hı.
Şey alalım hızlı bir şekilde. Tekrardan alalım. Kayra neydi? Son kez alalım. Kararın değişiklik yoksa. Kayra.
Yücelik abi.
Yücelik. Okey. Can.
Plat.
Plat, okey. Uğur'cum senden de son kez alalım.
Gold.
Yücelik, Plat, Gold. Yani bence 7-0 skor avantajını hiç konuşmadınız ama rakip elo bence çok düşük. Sage'in de oradan Heaven'dan City'ye oynadığı halde yani Heaven'dan farklı bir yere bakması Jett'in infosu verilmiyor herhalde. Çok fazla suskun bir el olduğu için ya biraz düşük gibi geldi bana. Ben yine gümüşten yana kullanacağım oyumu. <laughs> Hadi bakalım. Ne çıkacak? Gold Elo çıktı. Gold Elo kim demişti?
Gold. Ben demiştim abi.
Kendini belli etsin.
Ah be.
Bu adam her şeyi biliyor. Valorant profesörü falan mı acaba ne ya? Allah Allah.
Yapıyoruz abi bir şeyler.
Ama suskun el olduğu belli ama ya.
<laughs>
Ben de gold diyecektim de vazgeçtim ya.
Evet.
Çok susmuşlar. Çünkü Jet...
Ben de gold dedim.
Elo'nun biraz hafif düşük olduğu belli abi. Yani side'e giriyorlar.
J-
Tek smoke Viper ve side'e girmeden düşüyorlar. Cypher geride Spike'la, yani bir farklı bir şeyler var. Aynen. <laughs> Değişik bir şeyler oluşmuş.
Ya şimdi bir de yani Jett'in orada adamları vurup halen Sage'in orada piklemesi çıkması yani ne bileyim çok garipti. Hadi bakalım. Bu arada son klibimiz. Ondan sonra videomuzu sonlandırıyoruz. Hadi bakalım. Sizleri son bir şekilde. Bu arada videoda siz de göreceksiniz kimin kazandığını. Şu kafamda az çok tahmin var ama siz de videoda izlemiş olacaksınız. Hadi bakalım.
Found one. Rotating.
Skor 12-10.
Your fault.
Ah be canım, onu vandal çekti benim de.
Alarm bot out. One enemy remaining.
Bir şey anladınız mı? Ben çok bir şey anlamadım ama bu klipten. Sizin düşünceler
Ben de abi bir daha bir başlatabilir miyiz abi?
Hafiften bir şeyler anladım.
Bir daha bir alalım klibi.
çok bir, çok bir garip. Bu arada midde adamları ölmüş.
Evet.
Onu bir söyleyeyim. Bir anda Skye ultisi de kullanılmış.
Hı hı.
Bakalım.
Hı, tamam.
Şöyle bu arada midde ölen adamı Omen.
Ölen kişi smoker abi.
Aynen Omen ölmüş bu arada.
Aman mı? Tamam.
Bilginiz olsun. Komplar öyle bilginiz kafanızda olsun.
Your fault. Kuronya. Alarm bot out.
Burada shift basması.
Hı.
One enemy remaining.
Bence bir şeyler anlamışsınızdır artık yavaştan.
Ben tamam.
Evet.
O 4v5'i
Evet, benim de var. Ben abi sondan başla istersen.
Yok.
4v5'i kazanıyorlar bir de garip.
O olmaz.
Şimdi karışık başlıyorum ya.
Ya ortadan başla abi. Can söylesin.
Aynen Can'dan başlıyoruz. Can.
Can'ın elosundan bir konuş.
Şimdi yine benim <laughs> olduğu için
Evet.
adam Platero'da yine eğimi yukarıda tutarsın yani. Kafa hizası.
Evet.
Adam yerde tutuyor eğimini.
Evet.
Ya Platero olmadığı için ben gold diyorum.
Gold diyorsun. Okey. Can Gold dedi. Kayra sendeyiz. En son Uğur'dan alalım.
Tek direkt
Elmas ya. Öncekine yücelik dedim. Saçma olacak ama ben de
adam tek atıyor ya. Tek söylüyor.
<laughs> Oğlum, elmas olamaz.
<laughs> Ha, öncekine yücelik dedin de önceki gol çıktı sıkıntı.
<laughs> Gol çıktı orada. <laughs>
elmas elmas.
Evet.
Ne demiştin? Diamond mu demişti?
Böyleymiş.
Elmas.
Ha, Elmas, Diamond.
Ha,
Can sen ne demiştin?
ben gold dedim.
Gold dedin. Peki Uğur'cum. Diamond ve Gold yorumu var. Senden ne çıkacak?
Abi şimdi
Merak ettim.
abi bir videoyu en başa alabilir misin bir daha?
Oho.
Hayır yani bir şey göstereceğim. Sadece bir mantığı anlamaya çalışıyorum. Şimdi adamlar A oynuyor. Mid'den pick alıyor. Tamam abi şurada durabilirsin.
Tamam.
Bir şey göstereceğim sana. Adamlar Skye ultisi atmış. Tamam güzel.
Tamam.
Fake diyecekler belki A'yı. İşte mid'den bir kişi ölmüş.
Hı hı.
Abi Killjoy lurk atıyor. Bu her şey normal de. Spike neden Killjoy'da? <laughs> Tek başına B side'e gidiyor <laughs> adam.
Tek başına. Çok beklemiş.
Ondan sonra bizim Jett mid'i vuruyor.
Aynen.
Reyna short'a ilerliyor ve Spike B'ye kuruluyor. Yani biraz karışık bir elo.
Yani.
Yani yüksek değil. Öyle bir Diamond'dan aşağı. Plat'tan da biraz aşağı olabilir.
Gold mu diyeceksin?
Silver diyeceğim sanırım ben ya.
Ya ama Silver'lara hep yorumunu ben yapıyordum.
Silver diye düşünüyorum.
Şu arcade şey neydi?
<laughs> Yani abi ama yani bilmiyorum Gold'da da böyle olabilir mi? Silver herhalde ya tahminimce.
<laughs> Silver diyorsun.
Çünkü çok karışık. Hiç kimsenin birbirinden haberi yok abi.
Ha diyorsun. Yani bence yani pompalı tercih acaba umunda mıydı? O da kafamı karıştırıyor ama.
Bir de pompalı tercihle mid oynuyorsa abi ben buna demirden başlatayım.
Ha. <laughs> Yani onu düşünmeye başladım da.
Heh,
Ya Skye ultisi dediğin gibi A'ya kullanmak hani fake anlamında okey ama Killjoy'un da B'de tek başına gidip plant alması, takım arkadaşlarını beklemeden plant alması.
Samet abi diyecek o demiri.
Ve de orada bu arada Phoenix ultisi de kullanıyor. Phoenix orada adamı vursa ultiyle çözmek yaralasa Spike'ı belki avantaj da sağlanabilirdi. Yani o da var ama bilmiyorum.
Abi şimdi B plant alıyor. Mid'den marketi vuruyor. Reyna short'a gidiyor. Adam vurmaya çalışıyor. Ya biraz değişik.
Yani çok çok yüksek elo değil yani.
Çok yüksek olduğunu o yüzden düşünmüyorum.
Ben de gold veya gümüş arasındayım ama
Hı hı. Aşırı düşük olabilir. Bu şey gibi abi.
ben
CS'de olur ya, ben A fake veriyorum. Şey, siz A fake verin ben B plant alayım <laughs> mantık. Silver diyorum ben.
ben gold diyorum abi.
Gold gold.
Hadi bakalım.
Ben de gold.
Gold'umuza bastık. Bu arada tek attım abi ya. İşte gold eski bir gold oyuncusu
Gold.
Evet.
olarak Diamond'dan çıkmış, Diamond'a çıkmış biri olarak <laughs> düşüncelerimi söylemiş oldum.
Ben de.
Ama bu arada Uğur senin yorumların aslında bana bir şeyler kattı biliyor musun yani? Mantıklı olarak öyle oldu yani. Senin düşüncelerin yani o oyun, o anlayışın, oyun şeyin mantıklı oldu.
Eyvallah.
Şimdi kazananı videoda göreceksiniz. Teşekkür ediyorum bana vakit ayırdığınız için. Uğur'cum, Can'cım ve Kayra'cım. Yorumlarınız benim için çok kıymetliydi.
Rica ederim abi her zaman.
Rica ederiz abi.
Keyifli bir video oldu. Keyifli bence tahminler yaptık. Kazananı az çok tahmin ediyorum ama videoda tabii ki de bunu hesaplamalarını yapacağız.
Aynen.
Çok çok teşekkür ederim. Düşünceleriniz varsa söylerseniz sevinirim.
Vallahi abi güzeldi. Teşekkür ederiz yardım için.
Ben teşekkür ederim.
Bakalım güzellik.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videoyu sonuna kadar izlediyseniz çok mutlu oluruz. Like atmayı ve yorum atmayı mutlaka ama mutlaka unutmayın. Sizler de videoya konuk olmak istiyorsanız yayınlarımızı kaçırmamayı özen gösterin. Ve kanala halen abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda ve farklı serilerde görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Bay bay.